Bu tırnakları at, tırnakları at. Kız tırnaklarını batırma. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Niye havlıyorsun sen? Niye havlıyorsun? Niye havlıyorsun? Ne? Hı? Ayıp, ayıp. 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 Küçük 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 küçük. Ne içiyorsunuz orada, bir şey mi var? Havda hav, havda hav, havda hav. Hav. Sana hav. Gel kokla gel. Kokla. Gel. Kokla bak neymiş? Bisiklet. Gel gel gitme gel. Dur. Oy. Ne ısırıyorsun ayağımı? Ne? Isıracak bir şey mi var orada? Tırnaklar kocaman tırnaklar. Tırnaklar. Hey. Hey. Hey.